Cavit bana bunu niye yaptı? Ben ona bir kötülük etmedim ki.
Ya benim çözümlemem odur ki...
Kes sesini Muro! Abdülhey, Muro'yu götürün. Ben Halo'yla konuşacağım.
Gitmesene kardeşim.
Dayı, amacı bizi birbirimize kırdırtmak. Bu bir tek Cavit'in de planı değil. İskender'in de planı.
Ya bir masumdan ne istiyorlar Can Polat? Gelsin beni vursunlar. Seni vursunlar. Hepimizi vursunlar.
Bunlara masum yok. Mazlum yok. Bunlara vicdan yok. Namus yok.
Ölüm de mi yok Can Polat?
İşte o var dayı.
Ne zaman var Can Polat? Ne zaman var?
Bu gece Cavit'in başını senin baltanın ucuna yatıracağım.
Nasıl olacak o iş? Her tarafta İskender'in adamı. Ağzınla diyorsun kırmızıda geçsem beni içeri alacaklar diye.
Dayı, var bir planım. Ama dediğimi yapacaksın.
Her dediğini yaparım.
Yemin edeceksin her dediğimi yapacağına.
La ölmüş karımın üstüne yemin ederim. Doğmamış çocuğumun üstüne yemin ederim ki yapacağım.
Beni vuracaksın.
O ne demek?
Kırmızı ışıkta geçmemin bir tek yolu var. Beni ameliyatta bilmeleri.
Can Polat. La bu kurşun emirle hareket etmez. Söz dinlemez. Bunun ayarlaması olmaz.
Dayı, ya ben o kurşunu yiyeceğim, ölmeden Cavit'i sana gömdüreceğim ya da zaten öleceğim.
Ben sana silah milah doğrultmam.
Yemin ettin dayı.
La ne edersem edeyim. Benim için daha kaç kere canını vereceksin? İstemem. Ben gider onun karşısında kendimi patlatırım. Ölürüm öldürürüm de sana kıydırmam.
Dayı, Cavit daha seni yanına yaklaştırır mı? Bu işin tek yolu beni vurman.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Kızıma niye kıydılar Halil İbrahim Bey? Niye?
Benim yüzümden kıydılar ana. Ama bunu bize yapanların yanına koymayacağım.
Kazım, yaşlanıp hastalanıp bunarsan böyle kafama sık.
Ya o Muro'yu bana verirsin?
Sağ kol. Dayı sağ kol. Sağ kol.
Madem bana inancın kalmadı, vur!
Ne oluyor lan? Usta! Ne yapıyorsun dayı? Abi sakin. Ulan göz göre göre ustaya nasıl silah doğrulturursun?
Abi. Memati!
Ambulans çağırın.
Tamam abi.
Geç dayı geç.
İyi misin usta?
Memati, ortalığı karıştırma. Ben sık dedim.
Alo. Şu anda bulunduğumuz yere acil bir ambulans lazım.
Ne?
Adresi söylüyorum.
Efendim, Polat Alemdar şu an kanlar içinde yatıyor.
Halo mu vurdu? Tamam. Efendim? Halil İbrahim Kapar, Polat Alemdar'ı vurmuş.
Ölmüş mü?
Ağır yaralıymış.
Günün en güzel haberi. Düşmanın vurduğu kahraman olur, dostun vurduğu rezil olur. Rezil olarak ölsün. Sen de ölüm haberini bana hızlı getir.
Böyle plan mı olur Abdülhey? Bu salaklığı sen mi yaptın?
Sağ ol Memati.
Usta kusura bakma ama çelik yelek diye bir şey icat ettiler. Her an karşımıza düşmanlar çıkabiliyor. Dostlarımızın arasından bile çıkıyorlar.
Abartma Memati.
Hadi. Tamam usta geldik, dayan. Çabuk çabuk.
Sadece Asu olsun odada.
Tabii ki. Ameliyathanede hazır bekliyor kendisi.
Tuncay, ameliyata özel ekip istiyorum. %100 güvenebileceğimiz adamların var mı?
Tıbben mi? Tabii ki var.
Bir tek Allah'ın kulu buradan içeri girmeyecek Hüsnü.
Emredersiniz Memati Bey.
Buradan gittiğimi kimseye söylemeyecek adamların.
Bu şekilde bir yere gidemezsiniz.
Gideceğim.
Usta. Sen ameliyattayken ben gideyim sıkayım Cavit'e.
Herkes herkesin gözünün önünde olacak. Sen de burada olacaksın.
Polat Bey, bu şekilde ameliyata alınmazsanız bir saat bile yaşayamazsınız. Kan kaybından ölürsünüz.
Kanamayı durduracaksın.
İmkansız.
Öleceksem öleceğim Asu.
Yarayı üstüne dikeceksin. Ben buradan çıkacağım.
Halil İbrahim Kapar'la Polat Alemdar'ın dostluklarının eskiye dayandığı bilinirken, Halo lakaplı Kapar'ın Polat Alemdar'ı neden vurduğu henüz öğrenilemedi. Görgü tanıklarının ifadesine göre Kapar, Polat Alemdar'ı eşinin ölümünden sorumlu tutuyor. Halil İbrahim Kapar silahıyla bir el ateş edip Polat Alemdar'ı ağır yaraladıktan sonra kayıplara karıştı.
Efendim, uçağınız alanda, hazır bekliyor. Çıkalım mı?
İptal et. Bir yere gitmiyorum. Gitmek için bir sebebimiz kalmadı ki. Daha Polat Alemdar'ın cenazesine katılacağız.
Ufak bir sakinleştirici yapalım. Yoksa canınız çok acıyacak.
İstemem.
Oğlum! Oğlum! Oğlum nerede? Anne.
Ana bir şey yok. Kolundan vuruldu, ameliyata aldılar.
Çok şükür. Çok şükür. Anne gel şuraya oturalım.
Otur baba, sakin ol.
Yavaş.
Hani?
Birader, harbiden halo mu vurdu?
Evet.
Ne oluyor evladım? Halo niye vursun?
Oldu bir şeyler Ömer baba. Abi çıksın ameliyattan, size anlatır. Müsaadenizle.
Araba hazır mı?
Hazır usta.
Bir saatten sonra geçen her dakika ömrünüzden gidecek Polat Bey.
Aklımda tutarım. Hadi Memati.
Tamam usta.
Ne kadar sürer ameliyat? Ne zaman çıkar?
Belli değil. Ben sana demedim mi buraya kimseyi almayacaksın diye? Ne işin var lan senin burada? Ameliyata mı gireceksin? Doktor musun lan sen?
Görevimi yapıyorum.
Başlatma lan görevinden. Hepiniz akıllı olacaksınız. Dua edeceksiniz Polat Alemdar ameliyattan sağ salim çıkacak. Yoksa hiçbirinizi sağ bırakmam lan. Yürü! Yürü! Çık! Defol! Hadi çekilin yeter artık. Tamam be tamam. Hadi.
Kardeşim çekil.
Çıkın. Çekilin. Hadi yeter. Çekme sen de çekme.
Ya çekmeyin.
Çekme. Yürü.
Açıl kardeşim açıl. Çekme.
Yettiniz be. Çekme.
Hadi hadi. Arkadaşım hadi. Ne çekiyorsunuz ya?
Abi ben de geleyim.
Hayır Abdülhey.
İskender, yardım et.
Can Polat.